Merhaba sevgili hobici dostlar. Bugün çok değişik bir şey denemek için size video çekeceğim. Ee, sevgili Emin kardeşimin üzerinde epeyce çalıştığı Chlorella planktonlarla ilgili e, bir çalışması vardı. Sonuçta artık epey istişarelerden sonra e, ortaya çıktı. Denemem için de bana yolladı. Çok teşekkürler. Hele hele üzerine H R C yazmış, çok da beni mutlu etti. Teşekkürler Emin kardeşim. Ee, Emin'in şimdi söylediklerini yapacağım. Evet dostlar, şimdi Emin'in dediğini yapalım bakalım. Öncelikle telefonumda e, Wi-Fi'li priz olduğu için e, Emin'in söylediği ilk iki şeyi yapmam gerekiyor. Burada şu anda prize bağlanacak. E, şimdi Emin'in dediklerini yapalım bakalım. E, P C'yi kapatacağım. U V'yi kapatacağım ve sistemden de e, karbonu çıkarmış bulunmaktayım. Artık sistemde karbon da yok. E, Emin'in söylediği gibi iki gün arayla e, sadece sıfır nokta beş milim dozda abi dedi. Evet, bakalım Emin'in yolladığı ürünün altını çıkaralım. Kapağını açalım. Evet, Emin kardeş sıfır nokta beş milim dozlayacağız dedi. sıfır nokta beş milim çekelim. sıfır nokta beşe getirelim. Evet. Şu anda tam sıfır nokta beşi çektik. Kapağımızı kapatalım. Evet, P C'mizi kapatmıştık. U V'yi kapatmıştık. Karbonu çıkarmıştık. Şimdi bakalım. Atalım. Nasıl bir etki olacak daha sonra mercanlarımızda. Planktonları şu anda suya salmış bulunmaktayım. Meraklarını, sonuç, sonuçlarını bekliyorum. İnşallah bakalım Emin kardeşin çalışmaları karşılığını verir. Mercanlar da coşar. Evet, Emin'in katkısını attıktan yaklaşık altı saat sonra akvaryumun suyunda acayip bir netlik oldu. Sanırım amino asitten kaynaklanıyor. Su daha da netleşti. Fosfatı düşürmüş mü olabilir mi bilmiyorum. Ölçüm yapmak lazım. Onu da bir ara yapacağım. Onu ikinci attığımda deneyeceğim.
Ama bir şeylere yaradığı aşikar belli. Herkese selamlar hobici dostlar. Emin kardeşin Chlorella planktonunun iki gün arayla at demişti. bir sıfır beş mililitre daha attım. Daha sonradan testlerle ilgili ölçüm yaptım. Özellikle fosfatı tabii ki. E, fosfatta herhangi bir yukarıya çıkış ya da dibe çöküş gibi bir şey görmedim. Ama suda netlik, e, canlılarda renklenmede bir değişiklik var ama bu tabii sürekli kullanımdan sonrası renklenmeye vuracaktır. Ama yine de e, birkaç saat sonra etkisi az çok gözüküyor. Gerçekten başarılı. Emin ellerine sağlık. E, şimdi artık yedi hafta boyunca buzdolabında saklayabileceğim güzel bir ürünüm var. Haftada iki kere bir milim atarak e, bakalım birkaç hafta sonra neler olacak. Belki onunla ilgili de ayrı bir video çekerim. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayanları görüyorum. Lütfen abone olun.